Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Car Simulator bölümünden hepinize selamlar. Daha önceden videomu izleyenler varsa bir tane araç topluyorduk. Bugün onu tamamlamaya geldik. Aracımız bu. Motorunu yerleştireceğim ve daha sonra yavaş yavaş diğer parçalarını da toplayacağız. Eğer sizler de bu <clears throat> araç toplama bölümlerinden zevk alıyorsanız ee, videomu beğenip yorumlarda da yazarsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Motorumuz buydu. Yerine hemen yerleştireyim. İçimizde hemen yerine çekelim. Motorumuz bu şekilde. Birçok parçası tamam. Artık burada soğutma ekipmanları, yakıt tankı, egzoz, şanzıman falan bunları bağlayacağız. Daha önceden belki hatırlamayanlar vardır aranızda. Şöyle aracımızı göstereyim. Rengi orijinal rengi. Onu değiştirmedim. Ama istediğiniz bir renk olursa yorumlara yazarsanız e, yürüyen aksamını, şanzımanı falan tamamladıktan sonra diğer modifikasyon parçalarını sizin yaptığınız yorumlara göre hazırlarız. Şimdi aracımızı yükselteyim. Hemen şanzımanla başlayalım. Yürüyen aksamını, egzozlarını falan daha sonra takacağım. Şanzımanımız var ama iyi durumda değil. Şanzımanımızı hemen girdim. Buraya bir sipariş listemize ekleyelim. Egzozlarımız bunlar da muhtemelen yoktur. Başka eksik nelerimiz var hemen bakayım. Ona göre sipariş listemize ekleriz. Egzozlarımız tamam. Şuradan siparişimizi verelim arkadaşlar. Hemen bir tane satın aldım. Oyun online olsa güzel olur değil mi? Hep beraber yapardık. Biri bir şanzıman toplarken diğer kardeşimiz yürüyenini takardı.
Böyle diyeceklerimiz, yani alacaklarımızı hemen listeye yazalım ki sonrasında tekrardan uğraşmayalım. Böyle ee, eksik olan parçaları, yani kötü durumdakileri listeye eklerseniz daha sonrasında parça aramakta zorlanmazsınız. <clears throat> Sizler de oynuyorsanız daha hızlı toplayabilirsiniz arkadaşlar arabayı. Bu fren disklerini falan ben şeyde yapmıştım. E, tornada yapmıştım. O yüzden elimizde hazırda mevcut. Yani bunun videosunu aslında ben çekmiştim ama motor toplama videosunu aslında çekmiştim ama kayıt almayayım. İyi değil mi? Yani böyle şeyler başımıza gelebiliyor. Burayı da toplayalım. Yani sizler de oynuyorsanız illaki başınıza gelmiştir ama gelmez ya, herkes biz gibi mi? İşini garantiye almadan herhalde böyle şeyler yapmaz değil mi? Buralar tamam. Amortisörlerimizin siparişini verdik. Buraya tamam, burası da tamam. Hı, salıncak eksik. İyi, diskimiz var elimizde. Fren balatamız zaten yoktu. O da tamam. Tamam. Hemen tabletimizi açalım. Buradan alışveriş listemizi açıyoruz. Üst salıncak bir tane alalım. Bunu sil. Amortisör muhtemelen elimizde yoktur. Bir tane alalım. Bunu da sil. Fren balatası dört tane alalım. Buna ihtiyacımız olur. Bunu da sil. Aldığınız şeyleri silerseniz ee, bir dahaki alışverişinizi gerçekleştirirken karşınıza çıkıp da dikkatinizi dağıtmaz. Ya ben bunu almış mıydım, almamış mıydım demezsiniz. Şarj dinamosu elektrik kısmından alacağız arkadaşlar. Fren da alalım. Freni aldık. Aküyü de elektrikten alacağız. Egzoz boruları Bir taneymiş zaten. Bunu da hemen alayım. Kapatalım. Vites kutusu, bunu aldık. Klips. Ha, klips bak. Bundan bulunsun elinizde çünkü kontak ateşleyici de elektrikten alacağız. Bujileri de elektrikten alacağız. Onları falan tamam. Şimdi burayı bir tamamlayalım. Yok. Parçalama modunda değiliz lütfen. Takma modundayız şu an. Ee, bu aracı çok uygun almıştık. Bakalım satarken ne kadar kar edeceğiz. Hatta şimdi birazdan size aracı ne kadar aldığımı, şu an ne kadar ettiğini gösterebilirim. Bakalım kar mı edeceğiz, zarar mı edeceğiz. Bundan bir tane ekleyelim. Burası da tamam. Şu egzozumuzu hemen takalım. Bunu takalım. Diğerlerine takarız. Amortisör. Aa, nasıl ya? İki tane almıştık biz. Amortisör almadık mı? Bir tane mi aldık amortisör? Şakadır ya. Ha. Pardon, amortisörleri de e, takmak için birleştirmemiz gerekiyor. Nerede bizim amortisör makinamız? Şurada. Şimdi parçaları birleştir diyoruz. Yayımız yokmuş. Bunu silelim. Şimdi bu buradayken bize amortisör bulmaz mı? Ön amortisör yayı. Arka yay, ön yay. Hemen bundan bir tane alıyorum. Alt yay yuvası. Bizim alt yayla işimiz yok. <clears throat> Arka amortisör. Bunlardan var. Ön teker koryası. Amortisörün üst tarafı nerede ya? Alt yay, arka taşıyıcı. Ön amortisör aynen. Bundan da iki tane alalım. Tamam. Bunları şurada birleştiriyoruz. Öyle takıyoruz. Diğer türlü az önceki gördüğünüz gibi ya yataktan bir tane mi almışız abi?
Nerede o? Aramayla da bulamayız. Alt yuvası, arka amortisör. Göremiyorum ki. Üst yazsak çıkar mı? Arka ön amortisör aynen. Ondan bir tane daha alıyorum. Tamamdır. Şimdi oldu. Tamamdır bu. Hemen diğer tarafa geçelim. Bu da tamam. Z-Rod elimizde yokmuş. Bu da yok elimizde. Hemen bunların da siparişini verelim. Alışveriş listesi. Ön Z-Rod bir tane. Çift kollu amortisör. Bundan zaten aldık. Gergi çubuğu iki tane aldık. Z-Rod aldık. İnşallah unutmamışız. Unutmamışız. Güzel. Rot başı elimizde yokmuş. İki tane bundan alacağız. Gelmişken şunu da tamamlayalım. Siyah. Fren kaliper pistonu. Kaliper pistonu aldım. Burası da tamam. Şimdi Z-Rod'umuzu alacağız. Aslında gitmişken Z-Rod da alsaydık güzel olacaktı. Bunu aldık. Rot başı bir tane aldık. Gergi çubuğu. Bunu neden alışveriş listemize? Ha tamam. Ekledik zaten bunu da. Burası da tamam. Karşıya geçelim.
Rot başı. Onu da taktık. Başka burada ne kaldı? Oraya yatağımız alacağız. Bir tane alacağız ondan. Buraya geçeyim. Başka bir eksik var mı? Buralar tamam. Arkadaşlar kontrol ede ede gidin ki. Burada eminim çok şey karşımıza çıkacak. Bir de parçaları yaparak giderseniz daha sağlıklı olacak. Elimizde yokmuş. İki tane de bundan alacağım. Aldıklarımızı tekrar siliyorum. Fren kaliperini aldık. Borya yatağını aldık. Rot başını aldık. Gerge çubuğunu aldık. Şimdi buji kabloları var zaten. Kontak ateşleyici kapağı bu da vardır ama bunlar elektrik kısmından alınacağı için şu an onlara pek gerek yok. Jantımız zaten en son yapacağız. Jantı artık siz tercih edeceksiniz. Sizin istediğiniz şekilde yapayım diyorum ben. Yorumlarda yazarsınız nasıl bir jant takmamızı takmamı isterseniz onu takacağım ben. Tamam, burası da tamam. Şimdi arka tarafa geçelim. Arka tarafta taşıyıcımız var elimizde, onarmıştık. Şunu takalım. Bu da tamam. Arka amortisör alacağız. Bir de alışveriş listenize <clears throat> kolayca eklemek istiyorsanız parçaları X'e basabilirsiniz. X'e bastığınız zaman hızlı şekilde alışveriş listesine ekliyor. Kauçuk burçlardan bolca almışım. Lazım olur diye. Şey yaptım. Bu da elimizde varmış. Arabanın genel görüntüsü güzel olacak. Gerçekten güzel olacak. Bir tane senden alacağız. Arkadaşlar sizler de araba toplamayı seviyorsanız, böyle şeylerden keyif alıyorsanız tam yerindesiniz. Daha güzel arabalar da yapacağız. Daha önce e, bir tane S iki bin yapmıştık. İzlediniz mi bilmiyorum ama. Buralar tamam. Şimdi burada aslında takılması gereken bildiğim kadarıyla iki parça daha vardı. Kırma şaftımız elimizde yok. Altta susturucu, altta susturucu. Sonra Başka neler var? Tamamdır. Buralar tamam. Pek bir eksik kalmadı gibi. Ben şuradan alışveriş listemizi açalım. Orta susturucu iki tane. Bunu sil. Aktarma şaftı bir tane. Silelim. Benzin depomuzu da alalım. Benzin deposuna da şey alacağız ha. Arka amortisör göbeği bir tane. Arka amortisör bir tane alacağız. Öyle arka amortisör alt yatağı muhtemelen elimizde yoktur. Arka amortisör yatağı diye bir şey var mı? Arka göbek taşı için muhtemelen bu da yoktur elimizde ama. De şöyle yapalım arkadaşlar. Arabanın durumuna bakalım. Biz bu arabayı ne kadara almışız? Böyle baktığımız zaman e, satın alma fiyatı sekiz bin yüz otuz altı liraya almışız. Şu an araba otuz iki bin lira, yirmi dört bin lira gibi bir kar var. Gerçekten güzel bir kar bırakıyor şu an bize. Ama biz bu yirmi dört bin lirayla yetinmek istemiyoruz. Daha fazlasını alacağız. Daha fazlasını almak için de birazcık emek harcamak gerekiyor. Biz çoğunu yaptık. Azı kaldı zaten. Onları da yapacağız. on numara bir araba haline getireceğiz. İhtiyacımız vardı zaten. Almadık. Neyse şu susturucuyu bir takalım. Bunu almamışız ya. Nasıl almadık? Arkadaşlar. Bak bunu da takalım. Bu aracın ilk çalıştırıldığında sesinin, sesini duymanızı çok istiyorum. Susturucu iki tane de arka susturucu. Gelmişken benzin depomuzu da takalım. Ve şuraya e, benzin pompası alacağız. Elimizde yok. Biliyordum bunun elimizde olmayacağını. Sonra gidelim amortisörlerimizi birleştirelim. Ön yayıyor. Ön amortisör değil ki, bizim istediğimiz arka amortisör. Arka amortisör almamış mıyız? Almışız. Arka amortisörü de parça birleştirmeye gerek yokmuş. Bunu da öğrendiğimiz iyi oldu.
Bu arkaya takalım. Başka şeyler için gerekiyor. Burası da tamam. Alışveriş listemiz, benzin pompamızı alalım. Listeden seni silelim. Arka susturucu bir tane alıyoruz. Teker poryası bir tane de senden aldım. Sildim. Arka amortisörleri aldık. Arka tarafında artık çok fazla bir şey kalmadı. Kapımızı da takalım. Arkadaşlar umarım böyle oyunlardan keyif alıyorsunuzdur. Ha, gayet güzel. Bunları da onarmıştım. İyi hatırlıyorum, evet. Tamamdır. Gelmişken buraya şurada takalım. Buraya gelmişken benzin pompamızı da takalım. Sonra burada başka eksik bir şeyimiz kaldı mı? Sanki bunu yaparken birini bozmuş gibi ama bozmamışım. Gayet güzel. Fren tamburu. Bir tane fren tamburu alıyorum hemen. Bunu da takalım. Jantlar, jantlar en son. Sizce motoru çalıştıralım mı? Sesini duymak ister misiniz? Ama motor çalıştırmadan önce de daha birkaç tane daha motorda yapılacak şeyler var. Mesela burada akümüz yoktu. Akü alacağız. Akümüzü bir işaretleyelim. Zaten işaretlemiştim. Hidrolik yağını takalım. Radyatörümüz elimizde yok. Onu da ekleyelim. Burada bakayım başka eksik şeyimiz. Marş dinamomuzu da takmışız. Akümüz, cam suyu haznemiz. Bunu da yazdım. Sigorta kutusu var ama eski. Bunu da alalım. Şimdi arkadaşlar hemen buradan elektrik kısmına geçiyoruz. Burası. Alışveriş listesi yapıyoruz. Kontak ateşleyicimiz var. Taktık. Bunu sil. Klips aldık zaten. Akü tane aldım. Şarj dinamosu zaten takılıdır üzerinde. Arka amortisör tamam. Fren tamburu tamam. Radyatör değil. Cam suyu haznesi burada değil. Sigorta kutusu alacağız. Öncelikle sigorta kutusunu Efendim Cemal'im. Hoş geldin. Sana ekranı paylaşayım şu an. Ee, video çekiyorum. Bakalım şuradaki eksikleri de bir yazayım. Şimdi arabayı çalıştıracağım birazdan Cemal. Ama lastiklerini falan takmayacağım. Aküsünü monte edelim. Radyatörü almış mıydık? Aldık. Bunu da almadık. Radyatörü aldık. Bir tane senden. Bir tane senden. Senden. İki tane senden. Senden. Evet, bir role. Dört tane de senden. Bunları tamamlayayım. <clears throat> Eksik kalanlara <clears throat> tekrardan bakacağız. Bir de ben bir ara burada araba topluyorum. Hatta onun videosu da olması lazım. Arabanın sigortasının birini takmamış. Abi dışarıya çıkarttık arabayı. Basıyoruz marşa. Araba çalışmıyor. <clears throat> Evet. Ya bir şey eksik diyor. Ne eksik olduğunu anlamıyorum. Ulan ne olabilir, ne olabilir? En son ee, aklıma geldi sigortanın olabileceği. Orayı kurcalarken buldum. Oymuş. Radyatörümüzü aldık. Cam suyu haznemizi aldık. Sigorta kutusu, muhafazası, sigorta kutusu. Bunların hepsini aldık herhalde. Muhtemelen aldık. Eksik olmasın. Eksik olduğu zaman tekrardan uğraşırız. O tamam. Tamam. Sigorta kutusu kapağını takalım. Şuraya da klipsler gerekiyor mu acaba? Gerekmiyor. Buralar tamam. Cam suyumuz. Radyatörümüz. Şurayı tekrardan kontrol edeyim. Lastikler dışında bir şey kalmamıştır inşallah. Şimdi arkadaşlar şöyle yağ çubuğunu çekiyoruz. Arabada gördüğünüz gibi hiç yağ yok. Aracımızın yağını şuradan katacağız.
Diğer hidroliklerini falan da dolduracağız. Bu motor V sekiz olduğu için <clears throat> biraz fazla yağ alabilir. Tekrar şu çubuğumuzu çekip kontrol edelim. Aynen. Tam olması gereken kıvamda. Sonra hidroliğimizi katacağız tabii. Bu da tamam. Sonra fren hidro, fren hidrolik konuşamadım. Fren hidroliklerimizi katacağız. Aslında bunu katarken bir kişinin de içeriden frenleri pompalaması gerekiyordu ama yanımızda arkadaş olmadığı için bunu yapamıyoruz şu an. Bu da tamam. Şimdi herhalde motor kısmında her şey hazır değil. Bir de motora antifriz katmamız lazım. Onu unuttuk. Hiç kimse de söylemiyor. Bu da tamam. <clears throat> Yeşil antifriz arkadaşlar en sert antifrizler, antifrizlerden biri. Buralar çok soğuk geçtiği için mecburen bunu katıyoruz. Bu da tamam abi. Şimdi pek fazla bir şeyimiz kalmadı. Biz bu arabayı ee, dışarıya çıkartıp dışarıda marş basabiliriz muhtemelen. Araba çalışır diye umuyorum. Ama arabanın içinde koltuk olmadığı için tabii ki olmuyor. Yok. Olur mu öyle şey? Yok abi, olur mu öyle şey?
Şimdiden araba canavar bir şeye dönüşmeye başladı. Klima var. Tabii klimayı taktık. Klimasız olur mu? Klimasız olmaz abi. Bunun plakasını da yorum yapan bir kardeşimizin ismi yapacağım. Arkadaşlar. Rengini de sizin istediğiniz şekilde boyayacağım. Şu an aracımızın görünüşü bu. Kardeşimizi hemen asansöre, asansöre mi taşıyalım? Boya, boya bölümüne taşıyalım. <clears throat> Hem buraya taşımışken e, videomuza son verelim. Sizlerden gelecek renk yorumlarını bekliyorum. Aracımız aynı bu şekilde arkadaşlar. Dilediğiniz rengi seçebilirsiniz. A'dan Z'ye hepsi var. Dediğim gibi plakası yorum yapan bir kardeşimizin adı olacak. Rengi de sizin istediğiniz bir renk olacak. O zamana kadar kendinize çok çok dikkat edin. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.